Selamlar. Hoş geldin.
Merhaba, teşekkür ediyorum. Sağ olun, çok sağ olun.
Nereden geldin? Tanıt kendini.
Büyükçekmece'den geliyorum. Yasemin Çetin, Kayseriliyim. Bir tarafım Bulgaristan göçmeni. 35 yaşındayım, bekarım.
Harika.
Üniversiteden sonra sahne alarak devam ettirdim hayatımı. Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Sesinizde çok güzel bir tat var. Yani ve bence sorunsuz bir performanstı.
Çok teşekkür ederim.
Sonlarda belki tizlerde bir tık, çok az, o da varlığı yok arası bir şey ki o ben zaman zaman sesteki o defoları da severim. Tat katar yani. Çok beğendim yani. Birlikte tabii çalışırsak çok mutlu olurum. Beyaz.
Yani ben bayıldım sesine. Gerçekten çok güzel sesin var ve şimdi bu ekipler kuruluyor. Bu arada bir algı oluşmasın diye söylüyorum. Geçen sene çok fazla Türk halk müziği ve Türkçe okuyanlar bana geldiği için ben de bu sene de çok fazla Türk halk müziği var zannediliyor ama yok aslında.
Evet, yok.
Veya bu tarz bir senden bende çok az var söyleyeyim. Yani şansın çok olur diye söylüyorum. Fakat algı geçen seneden hep herkes bana Türk halk müziği bu tarzlar bana geliyor diye algı hep bu sene tersine döndü. Halbuki bende cidden az var ama bu senin seçimin, her seçime burada saygı duyuyoruz. Kimle ilerlemek istiyorsan onunla gidebilirsin. Sorun yok tabii ki.
Sevgili Murat Boz.
Aa, hemen söyledi. <laughs>
Yok hani bir yorum yapar mısınız?
Yorum yani şöyle.
Bir dakika, sözü Murat'a mı verdin?
Hayır, ben buradan şunu anlıyorum.
Evet, evet.
Ben buradan şunu anlıyorum Acun. Beyaz konuştu. Etkili oldu. Bir şans daha bana vermek istedi. Onu anlıyorum buradan.
Bu arada Murat konuşmuştu.
O zaman ben seçim bölümüne geleyim.
Yok yok ama senin için bir daha söyler bir şey.
Yok, konuşurum. Önemli değil. Konuşayım.
Ben Acun için bir şeyler söylemek istiyorum. Yani ona da konuşmak istiyorum. Herkes bir hakkında konuşsun yani.
Evet.
Yani Beyaz öyle söylüyor ama beni Seda ablam hariç lime lime doğradılar.
Evet.
Blokladılar.
Evet.
Ve şu an yarı finali, çeyrek finali görebilecek bütün yarışmacıları topladılar şu iki arkadaş.
Evet. Yaktılar, yıktılar.
Yani şansın olmaz diyor ya. Orada şansın olmaz. Karar senin.
Hiç alakası yok gerçekten de.
Karar senin.
Senin tarzında bende yok.
Benim diyeceğim bu kadar.
Yok yani.
Benim diyeceğim bu kadar.
Hani tek olarak geleceksin, düşün.
Fark etmez, öyle bir şey yok. Tarz marz yok. Bir yerde illa biçecekler yani.
Ama sen de onu yapacaksın. Yarışmanın kaderi zaten bu yani.
Kusura bakma Beyazcığım.
Sen biraz dışarı çıksana kardeşim. Bir gel bakayım. Ne olacaksa o.
Evet, önce sebebi sonra karar.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle çok ergenlik yıllarımızda mısır patlatarak böyle sobalı evlerde televizyonun başına geçip böyle sıcacık izlediğimiz bir program vardı. Ve kalplerimizde her zaman büyüsü kaldı. Hiçbir zaman geçmeyecek. Bu yüzden sevgili Beyaz diyorum.
Teşekkür ediyorum.
O heyecanınız daim olsun diyor.
Ben artık bu adamın benden yarışmacı almasından korktuğum için son saniyeye kadar dinliyorum. Çünkü şey bile diyebilirdi. Murat Boz Show falan.
Hayır, bence de zaten yarışmacı da uyandı ona.
Harikasın. Canımsın benim.
Bir de üçüncü defa bana söz veriyor bir de.
Teşekkür ederim. Harikasın. Ağzına sağlık. Süper.
O son sözünmüş senin.
O son sözümmüş, evet. Başarılar diliyorum.
Çok iyi, çok iyi. Süper. Teşekkür ederim.